Açalım. Eee, ama Meral Akşener'in gerçekten de, eee, mesela sağda hiç kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir şeyi söyledi çat diye Hamas'a ilişkin olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu amasız fakatsız terör, eee, faaliyetidir dedi. Kadınlara yapılan şeyler ve, eee, şimdi günlük hayatta da Akın, ben işin garip yanı çok, eee, söylemiyor olabilirler ama İslamcı olduğunu ya da siyasal İslam'a yakın farklı ekollerinden kimi komşularım da mesela aslında tabii bunu dillendirmiyorlar açık alanda ama kişisel sohbetlerde söylüyorlar buradaki sıkıntılarını ya da yahut bazıları mesela o görüntüler gerçek değil ya diye inanmak istemeyenler olabiliyor. Yani
Ben bu arada asıl görüntülerin yarın gelebileceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim.
Neden?
İsrail'in bu görüntüleri sakladığını, eee, Hamas'ın özellikle şeye çağrısıyla, bütün Müslüman dünyaya yaptığı çağrıyla, yani sokağa çıkın, yürüyün, yürüyün çağrısıyla, eee, birlikte, eee, bir alan açmaya, kendisine bir alan açmaya, alan ya- yaratmaya çalıştığını görüyor ve bence elindeki, eee, görüntüleri, çünkü bir propaganda savaşı yara yaşanıyor.
Cuma namazı sonrası. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, işte o görüntüler doğru değil, o orada öyle olmadı, burada böyle olmadı gibi.
<clears throat>
Eee, bence bütün bu görüntüleri topluyorlar. Çünkü, eee, özellikle Telegram, WhatsApp hesaplarında bu görüntülerin dolaştığını biliyoruz. Hani dolaşıyor bu görüntüler.
Evet, evet, evet.
Korkunç görüntüler var gerçekten.
Hı hı.
Eee, onları belli bir şeyle, bir stratejiyle muhtemelen ufak ufak, eee, şey yapmaya başlayacak, yaymaya başlayacak. Bu da propa- bu da hani muhtemelen cumadan itibaren görmeye başlarız diye düşünüyorum.
Olabilir. O Olabilir çünkü bunu, eee, birkaç gazeteci arkadaşımla da konuştum Akın. Mesela diyor ki, hani bunu geçen yayında konuştuk ama onlar da buna vurgu yaptığı için söyleyeyim.
Hı hı.
Ya diyor Kemal, hani ben, eee, atıyorum haberciyim, belli bir fotoğraf gönderdiğimde işte, eee, Twitter ya hassas içerik falan diye kendisi etiket koyarken diyor mesela IŞİD'in o katliam videoları, vahşet videoları hiç böyle sansürsüz aylarca kaldı yayında.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiç öyle bir engellemeye maruz kalmadı dedi ki gerçekten de öyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi Telegram'da bazı videoların, bayağı videonun dolaştığını, girip bakmadım. Eee, bakmak istemiyorum.
Ben de uzak duruyorum, uzak duruyorum. Ya zaten bir IŞİD travmamız var.
<unintelligible>
Bir Ankara Gar katliamı benzeri birçok şey yaşadık.
Var. Var, var.
O yüzden şeyi, eee, kalıcı, hakikaten ruhlarımızda kalıcı hasarlara yol açıyor bu görüntüler.
Var. Veriyor ya.